Olarak uyulması önemli fakat e, eğer kurallara uymayanların e, yaratacağı risk de önemli. Çünkü az da olsa dışarı çıktıklarında, sonra eve gittiklerinde o evden çıkmayan diğer aile bireyleri için çok ciddi risk oluşturuyorlar. Bu nedenle gerçekten mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmamak gerekiyor. Çıktığımızda da e, başta fiziksel mesafe olmak üzere bazı kurallara e, çok dikkatli bir şekilde uymak gerekiyor. Bunu özellikle şunun için de yapıyoruz. Sağlık sisteminin karşı karşıya kalacağı bir yoğunluğu engellemek için de yapıyor, yapıyoruz. Yani baskılama yöntemi biraz da onun için kullanılıyor ki e, her ülke sağlık sistemiyle işte durumu ağır olanlara önemli ölçüde cevap verebilsin diye. Türkiye o noktada yine veriler ışığında baktığımızda olumlu e, bir seyir halinde. Yoğun bakım ünitelerindeki hasta sayısı diğer ülkelerle karşılaştırıldığında az. Ama yoğun bakım tedavisi süren kişiler için de sağlık çalışanlarının canla başla çalışması devam ediyor. Yoğun bakım ünitesine girdik. Acaba orada süreç nasıl işliyor diye merak ettik. Haber Global ekibi özel kıyafetlerini giyerek İstanbul'da bir pandemi hastanesinin yoğun bakım servisine girdi. Hasret Kaya ve Gökhan Köşetaş'ın izlenimleri geliyor şimdi ekrana.
Covid on dokuz yani koronavirüs Çin'de başlayıp tüm dünyaya aslında yayıldı. Türkiye'de de tabii çok sayıda kişi yaşamını yitirdi. Peki Türkiye'de nasıl bir tedavi uygulanıyor? Biz de pandemi hastanelerinden birine geldik. Bezmialem Vakıf Üniversitesi Hastanesi yoğun bakım servisindeyiz. Ve şimdi sıcak bölgeye gireceğiz aslında. Yoğun bakımda tedavi görüyor koronavirüs e, teşhisi konulan birçok kişi. Ve şimdi e, girdik içeri. Tabii çok sayıda sağlık çalışanı aslında koronavirüse karşı mücadelede. E, savaşın ön cephesinde olan onlar, en e, büyük risk grubu da onlar tabii ki. Bu süreçte birçoğu ailesini dahi göremiyor. Tabii e, burada neler yapılıyor biz de ayrıntıları e, Meliha Meriç Koç, Profesör Meliha Meriç Koç'a soracağız. E, efendim şu anda yoğun bakımdayız. Burada e, kaç hasta var? Öncelikle onu sorayım.
on üç tane yatak var burada. Şu anda sekizi dolu.
Hı hı.
Bir yoğun bakım ünitemiz daha var. Orada da yine COVID'e hizmet veriliyor. Orada da yatan hastalarımız mevcut.
Tabii e, toplam binayı da sormak istiyorum. Çünkü burası bir pandemi hastanesi. E, kalp krizi ya da doğum için gelen hastalar ne yapıyor? E, onların da tabii e, sağlık hizmetine ihtiyaçları var. Bu hastanenin kaç katı pandemi olarak kullanılıyor? Kaç servisi?
Altı katlı ama biz beş katını Covid servisi olarak planladık ve o şekilde şu anda hastalarımızı yatırıyoruz. Bir kata da hala dışarıdan daha hani Covid olmayan ama acil durumu olup servislerimize başvuran hastaları yatırmaya devam ediyoruz. Orada sağlık hizmetlerini sağlıyoruz hastalarımız.
Serviste olmakla yoğun bakımda olmanın temel farkı nedir?
Temel farkı şu, özellikle Covid hastalarında belli bir seviyeye kadar oksijen, kandaki oksijeni eksikliğini tolere edebiliyor insanlar ve e, burundan normal e, yolla oksijen verip biz bu açığı kapatabiliyoruz. Fakat bazen akciğer hasarı belirginleşiyor ve hastaların oksijen ihtiyacını karşılayamaz hale geliyoruz ve yoğun bakımda işte asıl burada devreye giriyor. E, oksijen ihtiyacı e, arttığı zaman mekanik ventilatör dediğimiz buradaki e, cihazlarla hastalar daha yüksek seviyede oksijene e, kavuşturuluyor ve e, bu şekilde de oksijen ihtiyaçlarını tamamlamış oluyoruz.
Evet, tabii hemen devam edelim bizler. Çok teşekkür ediyoruz hocamıza. Buradaki hava sirkülasyonu da tabii havalandırma ile birlikte sağlanıyor. Aynı zamanda rutin temizliği de yapılıyor buradaki hijyeni sağlayabilmek için. Tabii sağlık çalışanları bu anlamda korunuyorlar. Biz de hemen bir hocamıza daha mikrofonu uzatacağız. Koray Altun, anestezi yoğun bakım uzmanı. Kolaylıklar diliyoruz. E, tabii şu anda e, taktığımız maske M doksan beş. Nefes almak çok zor. Tabii siz kıyafetlerle uzun süre geçiriyorsunuz. Kaç saat kalıyorsunuz o kıyafetler içerisinde?
Yani eğer izole odaların içine giriyorsak o işlem süresince e, kıyafetlerimizi çıkartmıyoruz. İzole odadan çıktıktan sonra e, o koruyucu tulumlarımızı e, çıkartıyoruz. E, işlemlerde işte yarım saat, bir saat duruma göre değişebiliyor.
Biraz da yoğun bakıma gelen hastaların niteliğini sormak istiyorum hocam. Çünkü e, ne yazık ki altmış beş yaş ve üzerine ilk sınırlandırma geldikten sonra e, herkes, aslında genç olan herkes daha az riskliyim diye düşündü. Yoğun bakıma gelen genç insanlar oluyor mu? Bunu sorayım size.
Tabii ki oluyor. Yani öyle bir kural yok. otuz yaşında, kırk yaşında hastalarımızda yoğun bakım ihtiyacı olabiliyor. O hastaların da oksijen ihtiyaçlarında artış olabiliyor. O hastaları da alıyoruz.
Peki buradaki hastaların beslenmeleri nasıl sağlanıyor? Durumlarına göre değişiyor mu?
Tabii durumlarına göre değişiyor. Eğer hastamız bilinci açıksa yemeğini hemşire arkadaşlarımız yediriyorlar. Eğer bilinci kapalıysa ve solunum cihazına bağlandıysa bu burundan mide sondalar gönderiyoruz. Onunla mamalarla besliyoruz hastaları.
Peki temizliği ne sıklıkta yapılıyor içerisinde hasta varsa?
Yani hasta varken düzenli olarak temizliyoruz içeriği. Özellikle dışarıyı, bankolar, mouse, bilgisayar, bankolar sürekli temizleniyor. Hasta da zaten girerken biz içeriye böyle girmiyoruz. Kıyafetlerimizle girdiğimiz için e, o koruyucu, enfeksiyondan koruyucu önlemlerimizi alıyoruz.
Evet. Sayın Altun, teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Tabii yoğun bakımda gayret gösteren, aslında işin yükünü çeken hemşireler de var. Onlara da tabii mikrofonu uzatalım. E, adınızı öğrenebilir miyim sizin? Efendim?
Betül Ölmez.
Betül Ölmez. Betül, Kaç saat çalışıyorsunuz burada?
Burada gündüz on saat, gece on dört saat, iki gün gündüz, iki gün gece şeklinde, iki gün izin bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, peki şunu sorayım, evinize rahatlıkla gidebiliyor musunuz? Yaşadığınız tedirginlikler neler sizin?
Tabii ki gidemiyoruz. Hepimizin eşi, çocuğu, ailesi var. Bazılarımız otellerde kalıyor, bazılarımız yurtlarda kalıyor. Hani ben mecbur eve gidiyorum çocuğum olduğu için.
Evet.
Zaten bu hastalığı da geçirdim.
Evet.
Bir on altı günlük hasta tedavi sürecim oldu. Sonrasında yine sahalara geri döndük.
Evet, yine tedirgin misiniz? Böyle bir hastalık geçirmişsiniz sonuç itibariyle.
Yok, tedirgin değilim. İşimiz bu. İşimiz.
Evet, severek de yapıyorsunuz. Her şeye rağmen de yine sağlık çalışanların yüzleri gülüyor. Tabii onlar da sağlık hizmetini verebilmek adına saatlerce burada mesai harcıyorlar. Evet, Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nin yoğun bakım servisinde birçok hasta bu gördüğünüz odalarda tek tek aslında izole oluyorlar ve bu odaların her birine girerken yoğun bakım servisinde özel kıyafetleriyle tabii hem hemşireler hem hasta bakıcılar hem de doktorlar aslında muayene edebilmek adına bu alanlara girerken özel kıyafetleriyle giriyorlar ve buradaki hava sirkülasyonu da tabii oldukça önemli. O da aslında düzenli olarak sağlanıyor diyelim ve sözü size bırakalım tekrar.